Sizinle beraber bir ev göstereceğim. Bu evi ben yaptım. Şimdi size ilk katını göstereyim. İlk katı böyle. Burada minik bir yatak odası var. Mod, mod paketi kullanarak böyle bir şey yaptım. Işık var. Burayı da göstereyim size. Burada da böyle okyanusu izleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Ama şu komutu uygularsanız bu komutu uygularsanız okyanusu daha rahat bir şekilde görebiliyoruz. Sonraki yere geçelim. Sonraki yerde bunun aynısı ama sadece bunlar var. Bu mod paketiyle gelen bir şey. Burada minik bir balkon var. Mini balkon. Burada da balıklarımız var. Ondan sonra cuma yukarı kata çıkalım. Üç katı var. Üç katlı. Ondan sonra bak buraya oturuyorsun. Yemeğini bekliyorsun. Ben bunu ters mi koymuşum? Heh. Ben bunu düzelteceğim. Yemeğini bekliyorsun. Bekle, bekledikten sonra şef sana yemeği hazırlıyor. Sonra sen de yemeği alıyorsun. Burada da minik bir balkon var. Burada bu balkon daha şık. Şunu şunu. Hı. Ondan sonra cuma bir kat daha yok. Ama bunlar var. Mini şey. Burada oturabiliyorsun. Masa var önünde. Ondan sonra he, balıkları unuttum. Burada da minik balıklarımız var. Böyle. Ondan sonra cuma diğerini göstereyim. Evin şekli böyle. İçi böyle bir şekil. Yere cam yaptım. Gördüğünüz üzere. Evin bütün köşeleri böyle bir yer. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Bay bay.